Aa, Vildan, hiç söylemedin telefonda geleceğini dün.
Sürpriz yapmak istedi canım. Hem zaten burası benim evim Aslı. Öyle temelli gitmemiştim. Yani kafayı toplamak için gittim. Öyle gidip geleceğim anlayacağın.
İyi ve bir şey sorabilir miyim sana?
Sor.
Ferhat sizin gitmenize çok üzüldü.
Öyle mi?
Yani çok mana veremedim aslında ama sebebini de sana sormak istedim.
Evet, o öyle hemen peşimizden koştu geldi.
Yani sonrasında da pek umursamadı gibi ama anlamıyorum yani. Bir şey biliyor sanki fakat bana ve bebeğe zarar vermemek için söylemiyor gibi.
Olabilir.
Yani eğer sen, yani demeye çalıştığım şu, bir sorun varsa benimle konuşabilirsin, anlatabilirsin. Ben seni dinlerim.
Sağ ol. Çok sağ ol. Aklımda bulunsun.
Bir sen eksiktin yani. Efendim teyze.
Jülide neredesin, gelmemişsin gece eve?
Anlamıyorum ben ne bu sorgu sual? Sıkıldım artık bundan.
Anlamadım.
Arkadaşlarımlaydım diyorum yani. Takıldık biraz. Sürekli bir ayar verme halleri.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Jülide Allah Allah. Merak da mı etmeyeceğim ben seni? Birlikte yaşıyoruz.
Tamam teyze, tamam. Çok üstüme geliyorsun sadece, çok üstüme geliyorsun.
En azından nereye gittiğini, kiminle olduğunu, gece eve gelmeyeceğini söyleyebilirsin bana değil mi?
Tamam. Tamam ama ne olursun sonra konuşalım. Tamam mı? Hiç sırası değil. Kapatıyorum. Bir sen eksiktin yani.
Ne yaptın? Cesedi ortadan kaldırabildin mi?
Resmen eziyordum seni. Senin derdin ne?
Sana ne ya benim sırrımdan? Sana ne kızım benim geçmişimden?
Bana bak kızım. Yanlış kişiye çattın. Ayağını denk al. Senin bu evden cesedin çıkacak.
Sana git diyen oldu mu? İdil kalk numara yapma. İdil. İdil. Kahretsin. Tam geberecek vakti buldun.
Vay be. Vay be. Tanışıyoruz değil mi? Sen şu Özge meselesini patlatan Afet değil misin?
Neredesin sen?
Yine ortalığı karıştırmaya devam değil mi? Kız sen var ya, sen tam benim kalemimsin ha.
Kısa kes. Ne istiyorsun sen benden?
Dur kız hemen atarlanma. Bir sakin ol. Zaten sen öldürmesen ben öldürecektim İdil'i. Sen benim işimi kolaylaştırdın. O yüzden ben de şimdi sana yardım edeceğim.
Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim.
Allah Allah. Koskoca Namık Emirhan'ın karısı bu kızım. Aramayacak mı, peşine düşmeyecek mi zannediyorsun? He? Bunu düşündün mü? Tahmin ettim canım. Panik yok. Onu da hallederiz, onu da hallederiz. Sen şimdi konum at bana. Bunlar hassas konular. Yüz yüze konuşalım seninle.